Özel Esencan Hastanesi.
Adım Sultan. Bademcik ameliyatı olmaya geldim. Ee, bilmiyorum, çok korkuyorum açıkçası. Çok heyecan değil aslında ama çok büyük bir korkularım var. Daha önce birçok hastanelere gittim. Ee, sürekli çok tedavi gördüm ama e, ameliyat olmayı hiçbir zaman düşünmemiştim. En son artık burada karar verdim. Umarım girer ve çıkarım.
Hastamız başka hastanelere gidip orada da e, bademcik alınması endikasyonu e, koyulmasına rağmen değişik defalar ameliyata karar vermiş ama her seferinde endişelerinden dolayı ameliyattan vazgeçmiş. Bize geldiğinde e, konuşmamız neticesinde ameliyata karar verdi. Başta oldukça endişeliydi ama gerek ameliyat sırasında gerek ameliyattan sonra e, oldukça rahat bir şekilde ameliyatını olarak iyileşti. E, tonsillektominin en önemli endikasyonlarından biridir. Çocuklarda olduğu gibi yetişkinlerde de e, ateşli boğaz bademcik enfeksiyonu olabilir. E, yetişkinlerde özellikle peritonsiller apse dediğimiz e, bademcik ile kapsül arasında biriken e, apse en önemli tonsillektomi endikasyonlarını oluşturmaktadır.
Özel Esencan Hastanesi.